Merhabalar, DoTween derslerinin bir bölümünde daha devam ediyoruz. Bu bölümde de sequence ve callbacks'ten bahsedeceğiz. Callbacks söyleyemedim ama önemli değil. Her neyse, hadi hemen başlayalım. Öncelikle geçen bölümü izlemediyseniz şöyle gördüğünüz gibi oyun nesnelerimiz var. Burada Game Manager'ımızın içinde bunları çağırdığımız bir scriptimiz var. Hadi hemen script kısmına geçelim. Şimdi burada yeni bir sequence oluşturacak, oluşturacağız öncelikle. Bunun için şöyle diyoruz. Sequence my sequence yazması birazcık zor olabilir. Evet. Şimdi işlemin gerçekleşeceği yere geliyoruz. Bu arada hemen şöyle gördüğünüz gibi bir tane kodumuz var. Boşluğa bastığımızda bu çalışacak diye. Onun içine gelip diyoruz ki my sequence eşittir DoTween nokta sequence. Böylelikle yeni bir tane sequence oluşturmuş oluyoruz ve bundan sonra işlemleri bunun üzerinden gerçekleştirebiliyoruz. Tabi sequence nedir diye soracak olursanız bunu başta anlatmam gerekiyordu ama her neyse, ard arda gerçekleşen animasyonlara bir sequence deniyoruz. Callback'te de benzer bir mantık var ama oraya gelince zaten bahsedeceğiz. Şimdi ilk sequence'imizi oluşturalım. Bunun için dememiz gereken şey şu: mySequence nokta append diyoruz. Yani bir tane ekle diyoruz bundan sonra. Ve bunun içine de işte istediğimiz şeyi yazıyoruz. Burada gördüğünüz gibi game objelerimiz var. Bunları yazabiliriz. Şöyle game object deyip sıfırıncıya önce bir işlem yapalım. Burada diyelim ki do move gerçekleştirsin transformuna. Transform nokta do move diyelim. Ve daha sonra bu ona gitsin. Aynı zamanda game object sıfırın transform position'ının y değerini alsın. Daha sonra buraya bir tane set ease ekleyelim. Şu anda bunu new vector üçe bak bağlamamız gerekiyordu. Hemen şöyle yazayım onu da. New vector üç deyip şu şekilde ekleyelim. Do move'u gerçekleştirdikten sonra artık set ease diyebiliriz ama ha, virgül, doğru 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 pardon pardon, şuraya bir dememiz lazım ne kadar sürede bitireceğimizi. Ondan sonra set ease diyoruz. Sonunda sonunda bu, <laughs> bu sefer set ease diyoruz gerçekten de. Şimdi burada hangi tür ease istediğimizi de yazıyoruz. Burada olabildiğince farklı şeyler seçeceğim. Bunun için mesela in circ diyor. In out circ yapalım bunu. Bakalım nasıl bir görüntü oluşacak. Hiç bilmiyorum bu arada. Sadece yazmak için. Bunu da ekledim yani. Şimdi ilk önce bunun nasıl çalıştığını göstereyim size. Daha sonra sequence'ın ikinci, üçüncü, dördüncü adımını yapacağız. Her birini de böyle göstereceğim size.
Ve olabildiğince farklı şeyler kullanmaya çalışacağım bu sefer geçen bölümden farklı olarak. Şöyle gördüğünüz gibi boşluğa bastığımda hareket ediyor. Şimdi yeni bir tane eklediğimizde ne olacak? Hemen onu göstereyim. MySequence deyip append dediğimizde bu sefer de GameObject ikiyi alalım. Daha doğrusu yani birinciyi aslında baktığınızda alalım. Bu sefer de diyelim ki transform do scale olsun bu da. Geçen bölümde bunu da göstermiştik ama olsun. Bunu da hemen şöyle yazalım. Hemen bu değişikliği de şimdi size göstereyim. Burada birazcık daha anlaşılır olacaktır her şey. Geçen bölümde onComplete'ten bahsetmiştik. Bu bölümde tekrar bahsedeceğiz zaten. Tıpkı onun gibi aslında baktığınızda. Önce bu hareket ediyor, sonra bu büyüyor. Yani ard arda animasyonların gerçekleşmesini sağlıyoruz. Mesela şöyle bir şey de yazabiliriz. Öncelikle boşluğa bastığımızda bu yana gitsin. Daha sonra aşağı gelsin, böyle gitsin gibi bir şeyler de yapabiliriz böyle bir animasyonda. Yani bir rotation tarzı bir şeyler oluşturabiliriz. Her neyse, bir sonrakine geçelim. Bir tane daha append yazalım buraya. Şu kısmını kopyalamak istiyorum. Bu sefer de do rotate diyelim. Bunun için yine new vector üç yazmanız gerekiyor ve sıfır, sıfır, yüz seksen diyeceğim. Yani tersine dönmesini istiyorum baktığınızda. Daha sonra buraya yine bir set ease yapalım. Tabii virgül bir dedikten sonra bunu unutmuyoruz artık. Set ease diyelim. Aynı zamanda üsttekine de bir tane set ease versek güzel olur. Buraya da bir ease diyelim. Amacım yani size olabildiğince farklı şeyleri de göstermek, farklı animasyonları belki hoşunuza gider. Buna kübik diyelim mesela. Şuna da nokta set ease dedikten sonra ease nokta inout, bunun için de mesela expo diyelim. Şuraya bir tane parantezimiz daha vardı. Hemen bunu da gösterelim. Şöyle gitti, büyüdü. Üçüncü niye dönmedi peki? yüz seksene gitmedik mi? Transform hem bire demişiz, pardon. Pardon. bire deyince dairenin döndüğünü görmüyoruz zaten. O yüzden de.
Şöyle gitti, büyüdü, döndü. Şimdi birazcık daha farklı bir taneye de girelim. O da renk değiştirme olsun. Bunu geçen bölümde hem rotate'e hem de renk değiştirmeye girmemiştik. Bunları da yapabiliriz. My sequence deyip append diyelim yeniden. Bu sefer de game object'ten üçüncüyü seçelim. Buna da diyelim ki get component sprite renderer. Bunu çağırdıktan sonra do color dediğimizde farklı bir renge dönüşmesini sağlayabiliyoruz. Burada mesela color magenta diyebiliriz. Kaç saniyede? Bir saniyede değişecek. Bunun için de bir set ease koyabiliriz elbette ama bu da yani çok yani farklı bir şey olmayacaktır. Bu arada şurada farklı bir şey daha göstermek istiyorum. Mesela elastiği göstermemişiz şurada. Onu da yapalım. Burada bakalım bir şeyler vardır elbette. Circle diyor. Circle yapalım buna da. Gerçi circle yapmış mıydık ya? Sanki circle üsttekiydi değil mi? Evet. Onu değiştirelim o zaman. In out flash yapabiliriz. Flash olduğunda güzel oluyordu. Öyle bir şeyler söylüyordu documentation'ında açıkçası. Hemen geçelim. Şöyle tam bir sequence'ı böylelikle göstermiş olalım. Gördüğünüz gibi döndü ve rengi değişti. Bu şekilde bir sekans ayarlayabiliyorsunuz. Aynı zamanda bir şey daha göstermek istiyorum. Bunu sonraki derslerde anlatacak mıyım bilmiyorum. O yüzden de burada bir anlatayım dedim. Set ease'den sonra virgül koyduk, koyduğumuzda gördüğünüz gibi overshot diye bir şey ekleniyor. Aynı zamanda bir tane daha koyarsanız burada iki tane şey görüyorsunuz. Amplitude ve period diye. Bunlara da documentation'dan bakmanızı öneririm. Bunlar hani animasyonların gücünü, değişkenliğini arttırıyor. Başlangıçtaki gücü ve sondaki gücünün farklılaşmasını vesaire sağlıyor. O yüzden oldukça etkili animasyon yaparken haberiniz olsun. Şimdi bunları da ekledikten sonra son olarak şurada sequence'leri göstereceğim. Burası da aslında documentation'dan aldığım kısım. Gördüğünüz gibi böyle özellikleri varmış. Bunların hepsini kullanabiliyorsunuz. Bunlar sequence'ın altında olan şeyler. Şu anda gördüğünüz gibi insert'imiz var, join'imiz var, prepend'imiz var falan filan. Bunlara bakabilirsiniz siz de. Bundan sonra callbacks'e geçiyoruz. Callbacks'e de direkt şuradan göstererek başlayayım. Daha önceki bölümde dediğim gibi onComplete'ten bahsetmiştik. Aynısını yapacağız aslında baktığınızda. Yine bir onComplete kısmını göstereceğim size. Hadi hemen gelelim. Hatta buradakilerin hepsini bir göstereyim. Burada gördüğünüz gibi onComplete var. Yani tamamlandığında onKill var. Bu animasyonların bitmesi durumunda bunları yok etmemize onKill deniyor. O yüzden de bu animasyon yok olduğunda bunu gerçekleştir diye anlayabilirsiniz aslında. OnPlay çalıştığında bunu gerçekleştir. OnPause durduğunda gerçekleştir ki bunları da geçen bölümde bahsetmiştik.
Herhangi bir tween'e nokta play deyip metodunu çalıştırdığınızda onu play eylemini gerçekleştirmiş oluyorsunuz ya da pause dediğinizde, nokta pause metot dediğinizde bu eylemi de gerçekleştirmiş oluyorsunuz. Bu durumlarda da bir şeyler çağırabiliyorsunuz anlamına geliyor. Rewind yaptığınızda, start yaptığınızda, step complete'de, yani herhangi bir adım tamamlandığında, update'te ve waypoint değiştirdiğinde bunları çağırabiliyorsunuz, callback'leri. Peki ne çağırabiliyorsunuz? Aslında sequence'ten farklı olarak her şeyi çağırabiliyorsunuz. Sequence'da farklı bir animasyon çağırmanız gerekiyordu. OnComplete'de ise öyle değil. Bundan sonra istediğiniz bir şeyi çağırabiliyorsunuz. Hemen şöyle göstereyim. Buraya bir tane onComplete diyoruz. Tabii baş harfinin büyük olması gerekiyor. Ve daha sonra iki tane parantez açıyoruz şu şekilde. Bunun sonuna şu işareti koyup şöyle yazıyoruz. Böyle yazdığımızda bu işlemin içine yazılacak şey bu sequence bittikten sonra gerçekleşecektir. Bunun için yani herhangi bir yere yazabilirsiniz, fark etmez. Bu işlemlerin bittikten sonra, yani şurada gerçekleşecektir bu. O yüzden şuraya mesela debug log diyelim. Buraya da işlem bitti yazdıralım. Böyle olduğunda sequence'imiz bittikten sonra bu işlem gerçekleşecektir. Eğer bunu bir sequence'e değil de tween'e bağlarsanız tween bittikten sonra gerçekleşecektir. Az önce gösterdiğim callbacks'ler için de buna uygun olanları da kullanabilirsiniz elbette. Gördüğünüz gibi büyüdü, değişti ve en sonunda işlem bitti diye geldi. Şimdi bunu bir de tween'e bağlayalım. Onu da hemen şöyle göstereyim. Bunun için şuradaki herhangi birini alabiliriz aslında. Direkt şunu buradan koparıp alalım. Şu şekilde. Ve bunu şöyle ekleyelim. Bunu silelim bu şekilde. Ve sonuna bir noktalı virgülümüzü ekleyelim. Burada gördüğünüz gibi yeni bir tween oluşturduk. Bu hemen şöyle göstereyim size nasıl çalışacağını. Bu sekanstan ayrı olduğu için zaman bunun için aslında başlangıçtan itibaren devam edecek. Yani diğerlerine bağlı olmayacak. Şöyle boşluğa bastığımızda gördüğünüz gibi otomatik olarak o renk değiştiriyor. Şimdi bunu bittikten sonra diyelim. On complete diyelim buna da. Yine baş harfimizi büyütelim. İki tane parantezimizi açalım. Daha sonra işaretlerimizi koyup buraya da işte yine benzer şekilde herhangi bir şey yazabilirsiniz. Burada diyelim ki debug log tween bitti diyebiliriz buraya da. Çalıştıralım bunu da.
Şöyle boşluğa bastığınızda gördüğünüz gibi önce tween bitti dedi, sonra da işlem bitti dedi. üç taneyi tamamlayınca işlem bittiği de getirdi. Neyse, bununla birlikte callbacks'i de aslında temel olarak bahsetmiş olduk. Dediğim gibi documentation'ına girip bakabilirsiniz. Aynı zamanda önemli noktalardan birisi daha vardı. O da set delays kısmı. Yani iki sequence arasında boşluk oluşturmak istiyorsanız set delays kullanıyorsunuz. Hemen bunu göstereyim. Şöyle buraya nokta dedikten sonra şuraya nokta dedikten sonra set delay diyorsunuz ve kaç saniye durdurmak istediğinizi yazıyorsunuz. Burada ben bir saniye durmasını isteyeceğim. Böyle bir kullanım da var. Yani iki sekans arasındaki farklar için. Benzer özellikleri olan şeyler vardır elbette. Hani delay değil de farklı şeyler. Onları da kendiniz araştırıp documentation içinde bulabilirsiniz. Aynı zamanda derslere zaten birkaç bölüm daha devam edeceğiz. Şimdi birinci tamamlandıktan sonra gördüğünüz gibi bir saniye durdu ve sonra büyüme işlemi gerçekleşti. Bu tarz iki boşluk arasına da iki sekans arasına da boşluk koyabiliyorsunuz. Bu bölümde bu şekildeydi. Bir sonraki bölümde görüşürüz.